Kişi değirmen açmış dedim ya.
He.
Fakat her çuvaldan sahipleri görmeden bir miktar çalıyorlarmış. Oranın bir hocası da unutmaya geliyor büyük alim. Bak bunu bundan çalmayalım. Hem öncelik verelim, üyüdüp gönderelim diyorlar.
He.
Üyüdüyorlar onlara. Hoca gönderecekler. Hocam diyorlar, sana bir şey soracağız diyorlar. Sor, nedir o? Bu değirmenin içinde dolaşırken ayaklarımıza biraz un bulaşıyor. Bu unun bir günahı var mıdır diyor. Ayaklara bulaşanın günahı yoktur da elleri bulaşana dikkat edin diyor.
Çok.
<laughs> Bir de bir ama çok hoşuma gider.
He.
Medine-i Münevvere'de bir yol kenarına oturmuş, gözleri hiç görmüyormuş.
He. He. He.
Geçen ayak seslerinden sesler duyunca gömleği de eskimiş. Allah'ını peygamberini seven bana bir gömlek versin. Allah'ını seven bana bir gömlek versin diyormuş.
He.
Şansına bak. O anda da Peygamber Efendimiz geçiyormuş oradan. Allah'ın seven bana bir gömlek versin deyince Peygamberimiz çıkarıyor amaya gömleği veriyor. Gömleği alır almaz ama diyor, Ya Rabbi ne olur diyor, bu gömleği verenin hürmetine aç benim gözlerimi diyor. İki göz açılıyor.
Allah Allah.
Tam karşısında Peygamberimiz ne bildin benim verdiğimi diyor. Gömleğin kokusundan anladım ya Resulallah senin olduğunu diyor.